Sevgili babacığım. Nasılsın? İyi misin? Ben çok iyiyim. Yokluğunda anneme çok iyi bakıyorum.
Pardon Poyraz abi. Devam.
Umarım sen de gittiğin yerde çok iyisindir. Sen gittiğinden beri, sen gittiğinden beri hayat çok zor be baba. Keşke hiç bırakıp gitmeseydin bizi. Gitmeseydin belki de o yağmurlu pazartesi sabahından sonra balkonda öyle kurutulmuş biber gibi beklemezdim. Yolunu gözlemezdim. Belki de geri döneceğini söylediğimde, bizi terk etmediğini söylediğimde Manav Şükrü'nün kekemoğlu benimle dalga geçemezdi.
Poyraz abi. İyi misin sen?
İyiyim iyiyim, sen yaz oğlum, bir şey yok. Gitmeseydin belki de hayat bana bu kadar kötü davranamazdı be baba. Ben seni çağırırdım. Sen de hayatın ağzını burnunu kırardın.